Sayın Büyükelçi. The European Union has now allocated over ten billion euro since two thousand fourteen for refugee assistance and help to host communities in Turkey in the context of the Syrian refugee crisis.
Bunu da ortalama yıllık bir milyar euro gibi bir rakam olarak düşünebilirsiniz. Eğitim ve sağlık bu destek verdiğimiz alanların en başında geliyor. Ama bunun yanı sıra belediyelerin altyapısına destek, temel ihtiyaçların karşılanması ve sosyoekonomik destek programları da çalışma alanlarımızdan bazıları.
At this stage, we are programming approximately one billion a year. Education, health are, for example, very important parts of our programs, but also investment in municipal infrastructure, basic needs, or social economic support for both Syrian refugees and host communities.
Destek verdiğimiz projelerden iki örnek vermek istiyorum. Bu sabah Kilis'te Avrupa Birliği finansmanı ile inşa edilen büyük bir hastanenin açılışını yaptık. Bunun yanı sıra dört yüzden fazla okulun inşaatına destek veriyoruz.
To give you two examples, this morning we have opened in Kilis one of two big state hospitals which we have been financing as European Union, four hundred bed hospital for Kilis.
Aynı zamanda enerji tasarrufuyla bağlantılı dönüşümlerle ilgili olarak da destek sağlıyoruz.